Herkese selamlar, merhabalar. Yeni güne bismillah abiler. Yeni bir kadro çıkartalım size. Teker teker kanat vereyim. Siz bakın, siz karar verin. Hadi bakalım. Beğenecek misiniz? Şurada dişi bir tane ballı var. Dişi bir. Şurada arka tepe bir tane mavi var. 2. Kendini geriye doğru atıyor. Oyunlu olabilir. Yani bu kuş büyük ihtimal oyunlu abiler. Hal hareketleri ona delalet ediyor. Ondan sonra şurada yine bir tane daha dişimiz var. Ballı. 3. Şurada perçemli bir tane dumanlımız var. Erkek ön perçem. 4. Şurada bir tane dumanlımız var. 5. Şurada bir tane dişi ballımız var yine. Bu kadroda dişi ağırlıklı 6. Şurada bir tane baba yiğit, bir tane kirli dumanlımız var. 7. Baba yiğit ama. Tır takozu gibi. Tırın tekerine koyun. Tır geri geri gitmez. O ayarda. 7. Şurada bir tane alamız var. Çaparımız var. Yakışıklı bir tane sığırcık. Kanat sesi güzel. 8. Yine ön perçem bir tane çakmaklımız var. 9 perçemli. Yine bir tane kanatları. Bakın baş kanatlarını makaslamışlar. Dişimiz var. 9. 10, 10, 10. Şurada yine bir tane daha dişimiz var. Aa, bu kadro var ya. Dişi ağırlıklı. 11. 11 tane kuş. Ama dediğim gibi bu kadro dişi ağırlıklı. Dişi çok. Kuşlarımızın hepsi sağlıklı, hepsi güzel. Özellikle 3-5 tane dişe ihtiyacı olanlar mutlaka bu kadroyu kaçırmasın. Zaten bakın işaretlemişim birçoğunun ayağını. Dişilerin ayaklarını işaretlemişim ben, boyamışım. Kafadan 6-7 tane dişi var. Bakın şu kirlinin güzelliğine bakın. Çok güzel kuşlar var ya içinde. Gerçekten. Ballılarımız keza öyle bakın. Şu ballılarımız keza öyle.
Alın değerlendirin abiler. Videoyu uzun tutmanın anlamı yok. Size canlı kanlı burada gösteriyoruz, tarif ediyoruz. Özellikle dişi ihtiyacı olan bu kadroyu kaçırmasın. 11 tane kuş dedik. Bunlar kaç lira olsun? Kelle başı 100 liradan 1100 lira, 1100 lira olsun işte. Ne diyelim ya. Ya inanın çoğu bana zaten gelişi 100 liradır ha. Yemin ederim. Biz ne yapıyoruz? İçlerindeki oyunluları ayrı satıyoruz. Karlı bir şekilde satıyoruz. Karımız odur yani. Yani taklasını gösterenleri. Mutlaka bunların içinde de arka tepe mavi gibi oyunlu olup taklasını göstermeyenler vardır. Neyse görüşürüz. Allah'a emanet olun.